Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. En son bütün hepsini tamamlamaya çalışıyorduk. Şimdi nerede kalmıştık? Bunu geçtik, bunu geçtik, bunu geçtik, bunu geçtik. Temizlikteydik arkadaşlar. Temizliğe Leon'la girelim. Giriyor. Girdi. Girdi. Şimdi başlayalım. Karşı takımda Spike var. Birazcık zorlayıcı olacak. Dur. Klonumu yapayım. Evet, şuradan geçelim arkadaşlar. Şu Spike ve bunu alalım. İyi oldu, tamam. Alalım, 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 alalım. Tamam. Şöyle görünmez olup şuradan geçelim. Şuraya geç. Öldür ikisini de. Hadi be. Hadi be. Neyse arkadaşlar, şu anlık yeniyoruz. Arkadaşlar söylediğim gibi like atma şeyi var. Burada like atıyorsunuz. Ve efsanevi star hediyeler geliyor. İnanmıyorsanız bu turdan sonra size gösteririm. Böyle bir etkinlik geldi. Siz de like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın, kanalıma abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ve ben bunları da söylemiyorum yani. Tek başınıza yapıyorsunuz. O yüzden bir like'ınızı alırım lütfen. Neyse arkadaşlar, geçelim. Ne yapacaktım? Heh, göstereceğim. Burada arkadaşlar. Bunlar hediyeler böyle. Bunların hepsi efsanevi arkadaşlar. Böyle like attıkça bu hediyeleri bize veriyor. 20 Haziran'da gelecek arkadaşlar bunlar. Geçelim. Ay dur. Yenilmem lazım. İşlemeden girdim. Like atalım. Öldür, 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 öldür. Hadi öldür ya. Tamam. E beni öldürdü. Niye saymadı? Ha evet, saymış. Evet. Öldür. Tamam. Hemen geçelim arkadaşlar. İsrail. O bayrağı sevmedim. O bayrağı sevmedim. Bak seni gebertirim. Seni gebertirim, o bayrağı sil.
Hadi be. Ben onu öldüreceğim ama. Hani illa o İsrail'i öldürmem lazım arkadaşlar. Ben böyle gördüğümde illa öldüreceğim yani. Hadi be. Şuradan. Ha, tamam, diğer haritaya geçelim. Sıcak bölge, çok sevdiğim bir harita bu. Leon'u da arttıralım. Aa, tamam. Başladık. Evet, çok iyi. Tamam. Karşıda Crow var ya, biraz zorlayacak bu. Neyse. Geçelim şöyle. Hayır. Geberdik ya. Leo. Arkadaşlar ya. Crow çok sıkıntı. Klonla şunu. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Hayır, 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 hayır ya, hayır ya. Neyse, yeniyoruz gene, sıkıntı yok. Hayır. Neyse gidelim. Yeneceğiz ya, yeneceğiz. Şuradan geçelim. Gidelim. 80 oldu. Knockout. Miko. Bak. Mico'yu severim ama zor da oluyor ya. Olsun. Oynayalım gitsin. Eğer başarısız olursa arkadaşlar, Knockout'u bir daha oynayıp Leon'u seçeceğim. O da olmazsa Spike yani.
Şimdi iki tarafta da Piper var. İkisi de birbirini yer. Neyse. Gel şuradan öldür şunu. Piper'ı alalım. Almayalım ya, boş verin. Ben alıyorum şuradan. Tamam. Atla. Hocam ebesinin nikah. Hayır. Neyse arkadaşlar. Gidelim. Şuradan geçtik arkadaşlar duvar arkasına. Buradan gelene atlayacağım. İyi güzel adam geldi, nasıl? Neyse atladı bu. Geç şuradan, öldür öldür. Ya yapma ya. Neyse alır inşallah bizimkiler. Yoksa geçiyoruz yani. Çık vur. Hiç vurulmaz ki. Tamam. Kazandık. Geri geç. Sonunda da. Aşamalı mıyım? Hı. Aha işte. Soygunda ben Edgar'ı seçerim. Tamam. O da Dynamike seçsin. İyi oluruz. Ya yapma ya. Aa, herkes gümüş, karşıda hiçbir şey yok. Neyse. Şunu basalım arkadaşlar. Önümden gelenin altın üstünden atlayacağım. Ama geç dolulu ya. Aa, gitmiş bizim biraz kasa. Tamam öldürüyorlar. Şuradan geçelim, oradan Rico geliyor. Hayır ya. Hayır. Oh tamam. Bir tanesi bile değdiremedi.
Tamam, aldık arkadaşlar. Atla kasasına, gebert kasayı. Hiçbir şey olmaz. Belle korumuyor. Öldü. Yıldız oyuncu benimdir. Tabii. Tamam, iyi oldu. Hadi hadi hadi. Ya yapma ya. Bunu aç. Hiçbir şey olmuyor ki. Hiçbir şey yok yani. Açılmıyor. Aa, soygun. Evet. Gel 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 gel. Aldım. Hadi bana şey açılmış. Alalım onu. Çık. Tamam. Neyse. Aa bak işte böyle. İşte böyle. Çok iyi olacak. Çok iyi olacak. İşte bu. Tamam. Çok iyi oldu. Hem de mükemmel. Ay ben burada Spike... Arkadaşlar ben bu haritayı çok sevdim. Bayağı bir oynayacağım ben bununla ya. Spike'ı seçersem nasıl olur acaba? Allah'ım başka bir harita gelmesin ya. Hayır ya. Böyle olacağını bilseydim ben Edgar'ı seçerdim. Neyse böyle güzel haritalar geliyor arkadaşlar. Attık, öldürdük. Hayır buz gider misin? İşte bu. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Kasanın dibine gireceğim. Aksesuarımı basacağım. Derken geldi yere. Hayır, gidiyor bizim kasa. Nereye kaçıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada? Hayır. İşte bu. Aradığım destek. Hayır, gidiyor ya. İzin verir miyim oğlum? Tamam. Like at, like at.
Hemen like bastık gitti. Attım ki. Bana ne attım ki? Aa, mis gibi oldu ya. Tamam. Tamam. Bulandırdı iyice. Okay. Ödül avı. Spike iyi gider bu arada ya ödül avında. Arkadaşlar o gün Leon kötü demiştim. Hatta diyememiştim orada istemeden arkadaşlar ses kısılmıştı. Leon bence iyi ya. Şimdi iyi geldi. Like atalım. Gidelim. Oo çok iyi oldu bak. Biliyorum Spike'ın gideceğini. Tamam. Rahatız artık ya. Öldürdük bunu da. Adamın adı soru işareti ya. Artık iyice cıvıttılar. Öldür şunu. Tamam. Şunu öldürelim hemen. Sigma boy bu fena. Bu da bitti arkadaşlar. Çok eğlenceli bir şeydi. Bugün de sizlerin de bir maçın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.